Osmanlı Ocakları Teşkilat Başkanı Erkan Delibayır'ı buraya arz ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, siyasi parti bölge temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, kıymetli misafirler ve cefakar Osmanlı Ocakları Teşkilatları mensupları. Hepinize defaten tekrardan hoş geldiniz diyor. En kalbi duygularımla selamlarımı iletiyorum. Buraya toplanma amacımızı değerli başkanımız çok güzel bir şekilde açıkladı zaten. İyi donelerle bize verdiği örneklerle tekrardan hafızamızı tazelememiz için bir imkan sunmuş oldu. Ona da bilahare teşekkür ediyorum. Buraya toplanmamızın amacı, evet, biz siyaseten burada değiliz, siyaset yapmıyoruz. Biz burada bir vatan meselesinin, bir devlet meselesinin, vatandaşlık görevinin aslında her vatandaşın bu gibi hallerde asker olması hasebiyle vazifesini yerine getirmek, ifa etmek amacıyla buradayız. Şu anda e, evet, terörle mücadele ediyoruz. Biz terörle mücadele ettiğimizi biliyoruz ama bize savaştasınız diyenler de aslında bana göre haklılar. Çünkü aynı zamanda yedi düvel bizimle savaş ediyor. En meşru hakkımızı, vatanımızı, topraklarımızı muhafaza etmeye çalıştığımız şu noktada bizi kendilerine tamamen bir hedef olarak savaş açmış bulunmaktalar. Ve biz de bunların, yani Amerika başta olmak üzere biliyorsunuz Almanya vesaire vesaire Avrupa'daki muhtelif ülkelerle savaş halindeyiz. Ben çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Biz Uhud'da Okçular Tepesi'ni terk etmeyen Sa'd bin Ebi Vakkaslar gibi Allah Resulü'nün yanında bulunan son ilk beş kişi gibi sayımız az da olsa samimiyetle, inanarak davamızı sürdüreceğiz. Reisimize, devletimize ve toprağımıza sahip çıkacağız. Çünkü İslam'da biliyorsunuz ki vatan toprağının muhafaza en meşru cihat haklarından bir tanesidir. Biz de şu anda millet olarak bir cihat içindeyiz. Bu cihatımızı da son nefer, son nefese kadar sürdüreceğiz. Ee, burada çok güzel bir done var arkamda. Bestekarın söylediği gibi zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Ben buradan bizi kendisine düşman gören herkese milletimin tamamı adına selam gönderiyorum. Arz ederim.